Kurtuldum sonunda. Daha ne kadar bekleyeceğim ya? Sıkıldım. Sıkıldım. Ha, aslında aa, pembe renk. Ben bu renkleri çok severim. Çok güzelmiş. Abi bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Hızlandırma süreci. O ne biçim oldu şekli amına. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Yaklaşma. Yaklaşma. Vallahi geliyor. Hayır. Hayır. Ha. Kaçacak yerim kalmadı. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Wow. Ne yapacağım şimdi? Bu ne oğlum? Simsiyah bir yaratık mı öyle? Neyse gireyim bari. Ha, şimdi hangi eve geldik? Burası ne lan? Giremiyorum. Giremiyorum. Girdim. Hoşça kal kapı. Işığa ihtiyacımız yok. Zaten bol bol tavşan gibi avuç yediğim için etrafı görebilirim. Az kalsın unutuyordum lan. Hızlandır o süreci. Evet, şimdi burada çıkış arama vakti. Çıkış neredesin? Kapı yok lan. Bir kez şu yoldan gideceğim. Hasta oldum gerçekten, şimdi sesim erkek gibi çıkıyor. Ama hala çıkışı bulamadım. Çıkış Bey neredesiniz? Çıkış Bey neredesiniz acaba? Çıkış yok. O mu acaba? Bakayım. Evet, döndüm yoldan geri döndüm. Hayır, yanlış kapı. Yanlış kapı. Kaç saattir çıkışı arıyorum ya. Sesim erkek gibi olduğu için bok gibi çıkıyor sesim. Bak yine aynı oldu. Yanlış kapı, yanlış. Çıkış yok burada. <laughs> Çıkışı kayboldum. Kayboldum. Kayboldum.
Arkadaşlar, size çok önemli bir şey söylemem lazım. O kadar önemli ki. Benim şimdi gitmem lazım maalesef. Çünkü lavaboya gitmem lazım, yoksa altıma sıçacağım. Evet, şey, lavaboya gitmeme gerek kalmadı. Çünkü altıma sıçtım. Şaka yaptım. Ama gerçekten tuvalete gitmezsem altıma sıçacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Tuvalete gidip geldim. Şimdi size burada bir bug göstereceğim. Şimdi öncelikle üst kata kadar çıkın şöyle. Heh. Sonra da elime tuşuna basın, böyle gidin. Evet, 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 artık bug oldu. Şimdi durun birkaç, birkaç saniye etrafı araştırayım. Hmm. Demek ki böyleymiş. Vay canına. Oha. İyi. Şimdi buradan atlayacağız. Aa! Evet, evet, evet. İşimiz daha kolay oldu. Karanlıkta nasıl görebiliyorum diye sormayın. Havuç yedim. Evet. O sırada gözleri bozuk olan benim. Gözlerim bozuk olup olmadığından emin değilim. Yakında gözlerimi bozacağım. Gözlük takmak istemiyorum. İstemiyorum. Saat bekleyen ben. Of ya, bu levelde karşımıza bir tane canavar çıkıyordu. Hadi şimdi kitabı arayalım. Nerede bu şimdi kitap? Kitap neredesin Allah aşkına, neredesin? Ah, az kalsın unutuyordum. Hızlandırma süreci. Ah, ne yapıyorum ben ya? Of, neyse. Az önce sesim şey gibi çıktı ya, bebek gibi. Boş verin. Ya benim gözlerim bozuk. Nerede bu kitap ya? Of. Of. Nerede bu? Durun. Bir dakika, yoksa... Valla ben... Bu hile.
İki saat kitabı arıyorum. İki saat. İki saat boyunca aradım. Ve birkaç dakikanızı çaldım. Birkaç dakika derken o sırada yirmi dakika. Nerede bu ya? Dur. Yoksa? Bismillahirrahmanirrahim. Dur, az önce benim ismimi söyledi lan o. Vallahi Zeynep gibi bir şey dedi. Kaç ananı. Beni kovalamıyor mu? Lan Jennifer kaybolmuş. Jennifer kaybolmuş. Az önce sesim çok garip çıktı. Sesim bazen değişiyor. Evet. Durun. Benim hızlandırma sürecini başlatmam gerekiyordu. Hızlandırma sürecini unuttum. Hızlandırma sürecini başlatıyorum o zaman. Galiba bizim bu uçurumdan atlamamız lazım. Ne oluyor? Nereye düşüyorum ben? Şu lanet olsun bebek ağlama sesi. Neyse. Oyunu bitirdim sonunda.